Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sevgili Rahile öğrencim, sevgili Berkay öğrencim ve sevgili Ecem öğrencimle bir sayfa dil bilgisi sorusu çözeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bir sayfa dil bilgisi sorusu çözeceğiz. Yani mesela bir sayfada kaç tane dil bilgisi var? Ecem net bir şekilde gösterelim. Biraz genişten alalım. Bakın dil bilgisi, dil bilgisi, dil bilgisi, dil bilgisi, dil bilgisi. Genelde öğrencilerin boş bıraktığı sayfalar bunlar arkadaşlar. Halbuki çok kısa yollarla, taktiklerle ve ufak hatırlatmalarla biz bunu ne yapabiliyoruz? Halledebiliyoruz. Dikkatli bir şekilde bakarsanız. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Mesela ilk soruya biraz yakınlaşalım. Ecem bakalım neler çıkacak. Mesela ne sorusu bu? Ses bilgisiyle ilgili bir soru. Ses bilgisiyle ilgili bir soru olduğu için neye bakacağız burada? Adam sana diyor ki mesela yukarıdaki bu cümlede görülen ses olaylarından herhangi biri yoktur. Şimdi sen ses bilgisiyle ilgili kavramları Berkay Baba özellikle sana anlatayım. Ses bilgisiyle ilgili kavramları genelde karıştırıyorsan mesela adam sana diyor ki hüznün diyor. Sence burada hangi ses olayı var? Kelimenin kökü nedir sence?
Hüzün.
Aferin oğluma. Kelimenin kökü ne? Rahat rahat konuş ya. Hüzündür kelimenin kökü. Tamam mı? Burada neye dikkat ediyoruz? Mesela kelimenin kökü ne?
Ha, hüzünlü.
Hüzün. Hüzün olduğu için ne var burada? Ünlü düşmesi var.
Ünlü düşman.
Burada bir ismini unutursan direkt yaz mesela bak. Ne düşmüş? Ü.
Ü.
Ü ne? Ünlü. Adı ne olabilir o zaman? Ünlü düşmesi. Çok rahat bir şekilde bu şekilde yaparsın. Peki diğerine bakalım. Besleyen kelimesine bakalım. Besleyen kelimesinin kökünü derste de söylemiştim.
Beslemekten.
Belki hatırlarsın. Kelimenin kökü ne olabilir? Besidir kelimenin kökü. Hatta bak bir şey daha öğreteyim. Kelimenin kökü besidir. Hatta besin de oradan gelir. Besiden besindir. Yani bu besilemektir. O zaman burada da ne var?
İyi düşmüş.
Berkay Baba? İyi var. Yine ünlü düşmesi vardır diyebilir miyiz?
Aynen.
Diyebiliriz. Yanları kelimesinde bir şey görmedik. Olduğunu kelimesinde de bu ek normalde duktur. Bak bu hep çıkacak. Ben size takılıyordum ya şakayla karışık şey diyordum.
Ha, K yumuşak.
Fransızca falan diyordum. Dıgdi dugdu. Bu dıgdi dugdu dediğimiz aslında ne?
Aynen.
Dık dik duk dük ekidir. Bu K'dir.
Hı hı.
Şu U ünlüsü gelince işte ünlü gelince ne oluyor? Yumuşak G'ye döndüğü için Ecem ne diyoruz biz buna?
Yumuşak.
Yumuşama diyoruz. Yani K yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada ne var? Yumuşama var. Değil mi? Bunu o şekilde halledebiliriz. Peki düşünmüştüm demiş. Düşünmüştümdeki bak şu senin dediğin sertleşme olayı. Çünkü müş bu ekin son harfi ne? Ş. Ş fıstık şaptan bir tanesi mi? Bir tanesi.
Evet.
O zaman yanındaki illaki sertleşecek.
Ha, Ş, T, aynen. Aynen.
Yanındaki nedir? Dü olacak. Korhan hocam ben sertleşme ile yumuşamayı karıştırıyorum diyorsan yumuşamada bir ünsüzle bir ünlü karşılaşır. Ama sertleşmede iki tane ünsüz karşılaşır. Bu onu sert yapar. Şuraya çekelim istiyorsan kelimeyi. Şuraya bir daha yazayım ben. Düşünmüştüm dediğimizde düşünmüş, bu ek normalde nedir? Dü'dür. Dü M şeklinde ama bununla karşılaşınca ne oluyor? Dü tü'ye dönüşüyor. Buna ne diyor manyaklar? Sertleşme diyorlar. Afacanlar diyelim, kibar konuşalım. Sertleşme. Diğer adı benzeşme. Hatta millet bilmez diğer adını. Bak bir ismi daha var. Diğer adı da ünsüz uyumu.
Unutmayın bunu. O zaman burada buna da ne dedik? Şöyle şuraya yazalım. Buna ne dedik? Sertleşme dedik.
Hı hı.
Burada da sertleşme var dedik. Şimdi bakalım teker teker. Milletin patladığı, yapamadığı unsur ne biliyor musunuz arkadaşlar? A seçeneğinde sertleşme bulamadılar. Ama ben size bir taktik öğretmiştim. Belki hatırlarsınız. Şuraya hemen yazayım. Bitki kelimesinde hangi ses olayı varsa kelimenin kökü ne olabilir?
Bitmek.
Aferin, hatırlıyorsunuz bak bu kelimeyi söylemiştim. Bitmektir. Bitmek eski dilde çıkmak demektir. Tamam mı? Hatta yerden bitme derler. Veya şey derler, lan bu otlar nereden bitti buradan falan derler. Yani bir anda çıkmak demektir. Bu bitmek T, T fıstık şarttan bir tanesi mi?
Hı hı.
O zaman yanındaki illaki sertleşmiş olacak. Sen gi diye bir eki ezbere bilmek zorunda değilsin. Gi ne oluyor? Ki oluyor baba. G'nin ki olmasına ne deniyor? Sertleşme deniyor, benzeşme deniyor.
Sertleşme. Aynen.
Peki A'dakini bu mantıkla siz bulun.
Düşünmüştüm deki. Aynen.
A'dakini siz bulun.
Tepki. Tepki.
Aferin bak.
Rahatsız.
Rahatsız da var mı bakalım? Rahat, rahatsız yok, bir şey olmamış.
Yok, bir şey yok.
Tepki de var.
Tepkiler.
Tepki kelimesinin köküne insene. Derste de bunu söylemiştim de unutmuşsunuz. Mesela tepki tepmekten rahat rahat söyleyebilirsin Berkay Baba.
Aynen. Tepmek.
Güven kendine. Tepmekten tepki. Hatta şunu bilin. Etkiyi bilin. Hadi.
Etmek.
Bak bunlardan bir tanesi çıkabilir ha gerçek sınavda.
Aynen.
Etmekten etkidir. G ki olmuş arkadaşlar. G'nin ki olmasına ne deniyor?
Ona da aynen.
Direkt sertleşme deniyor.
Sertleşme.
Bak iki tane ünsüz karşılaşıyor. Bu onu sertleştiriyor. Delikanlı yapıyor yani.
Hı hı.
Bakalım tepmekten tepki. Millet bunu göremedi. G'nin K olmasına ne deniyor? Sertleşme deniyor. O zaman buraya hemen şöyle yazalım. Bir de arkadaşlar bu konuda başarılı olmak istiyorsanız ses bilgisinde her şeyle ilgili bir örnek aklınızda bulunsun. Sana daha önceden de söylemiştim ya, belki hatırlarsın. Mesela ben sana sertleşme dediğimde sen şey diyeceksin. Korhan hocam kitapçı.
Aynen.
Oğlum yumuşama ne? Hocam kitabı. Oğlum ünlü türemesi ne? Hocam azıcık. Bak hepsiyle ilgili bir örnek aklında bulunursa çok rahat yaparsın. Bunu anladık mı? Burada sertleşme dedik.
Aynen.
O zaman bu bununla eşleşti mi? Yani yukarıdaki ses olaylarından birisi var. Diğerine bakalım mesela.
Azıcık.
B'ye buradaki B'de ne var?
B'de yok.
Kelimenin kökü az. Ekimiz ne? Cık.
Cık.
Bizim ıcık diye bir ekimiz var mı affedersin? Yok. O zaman buradaki ı ne? Ünlü pırtlaması.
Aynen.
Pardon, dil bilimsel konuşalım. Ünlü türemesi. Şimdi pırtlama falan diye ezberlerler. Öyle bir şey yapmayalım. İnsanlığa doğru hizmet verelim. Burada ünlü türemesi şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani az kök, cık, ek, ı ne? Ünlü türemesi. Peki yukarıda ünlü türemesi var mıydı bizim bulduklarımızda?
Yoktu.
Yok. O zaman vur kafasına. Şimdi şova geçiyoruz baba.
Aynen.
Bulduk soruyu. Şova geçiyoruz. Bana C seçeneğinde yumuşama gösterin.
İçerik.
İçerik.
Seviyorum sizi ya. Harikasınız. İçeriktir. K yumuşak K'ye dönüşmüş yumuşama var burada. <clears throat> Peki D seçeneğinde kapışıyoruz ha, yıkılmamaya çalışın.
İsim mi?
Bana ünlü düşmesi gösterin.
İyi düşün. İsim mi?
İsim. Bak kelime nedir?
İsim.
İsim.
Aynen.
Aa bu da ne? Ünlü düşmesi.
Hı hı.
Bu da orada var. Yukarıda var değil mi ünlü düşmesi?
Aynen.
Şu Almanca yazmışım, iğrenç. Oradaki kalıpta var. Bunu da eledim. Bunu da eledim. Peki bana E seçeneğinde sertleşme gösterin. Hadi.
Sıkça.
Uf.
Sıkça.
Bak sağlam tokat. Sıkça. Bu ca'dır normalde, ne olmuştur?
Aynen.
Ça olmuştur. Hadi kapışalım, bir tane daha göster.
Ettirdi.
Uf. Çok güzel bak. İyi, yavaştan ısınıyoruz. Etmek köktür. Et dirdir bu kelime. Tir olmuş.
Sertleşmede böyle bir mantık var. Mantığı anlatabildim mi? Var mı sıkıntı?
Aynen. Yok.
Tamam, çok güzel. O zaman doğru cevap ne olacak baba?
Mükemmel.
Bursa olacak. Hemen diğerine geçelim. Mesela yine bir dil bilgisi sorusu. Bu sefer karşımıza ne çıkmış? Bu ses bilgisi daha doğrusu. Aslında dil bilgisi ayrı bir şeydir. Yani ses bilgisi, yazım bilgisi, noktalama bilgisi, dil bilgisi şeklindedir. Şimdi bu has dil bilgisi sorusu. İsmin belirtme halekini almıştır. Ben soruyu bahane edip size konuyu bir anlatayım. Ya Korhan Hocam bu halekleri, durum ekleri nelerdi? Neydi bunlar? Yalın, i, e, d, den şeklindeydi. İ'nin adı neydi? Evet, bu şeyde de anlatmıştık. Derste de anlatmıştık. İ neydi? Belirtme, gösterme, durum eki. E neydi? Mesela eve gittim desen.
Yönelme. Yönelme.
Yönelme.
Mesela unuttum bunu ya. Sınavda insansınız oğlum hepiniz. Unuttunuz. Mesela hemen şeyde eve gittim. Ne yapıyorum eve? Yöneliyorum. Yaklaşıyorum. Evde oturdu desem evde adı ne olabilir?
Bulunma.
Bulunma, kalma, harikasınız. Evden gitti desem
Ayrılma.
Ayrım.
ayrılma, çıkma. Lan demek ki bu adamın bize hep sordukları bu yapamadığımız halekleri bunlarmış. Ama burada şöyle bir terbiyesizlik var. Bize pardon afacanlık, kibar konuşacaktım. Burada böyle bir afacanlık var. Raile'ye de anlatmıştım. Şu iki örnek arasındaki farkı bulursanız sizi kimse yıkamaz. Evi gördümle evi güzel arasındaki farkı anlatacağım. Korhan Hocam bunun ikisinde de iyi var. Hangisi iyilik, hangisi halek? Ben bunu nasıl yapacağım? Kısa yol öğretiyorum. İyilik ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? İyilik kelimesinin köküne ne demiştim ben size? İye. İye eski dilde ne demek biliyor musunuz?
Aitlik.
Ait, sahip demek. Hatta Türkiye, hatta Selimiye Camii derler ya. Nereden geliyor o? Selim'e ait.
Aynen.
Adam için yapmışlar yani o camiyi. Selimiye Camii Selim'e ait. Bunda da iyilik dediği için canlar ne oluyor buradaki? Aitlik eki olacak. O zaman kapışalım. Arabamız güzel.
Bizim arabamız.
Bizim arabamız. Bak başa şüphelendiğin kelimenin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarından bir tanesini koyarsan uyarsa iyilik ekine hoş geldiniz.
Hı hı.
Değil mi? Bak evimiz güzel.
Aynen. Evimiz güzel.
Bizim evimiz.
Bizim evimiz.
Bizim evimiz. Evi güzel.
Onun evi.
Onun evi. Arabası yeni.
Araba, onun arabası.
Onun arabası. Bak şimdi burada bizim taktiği bir deneyelim bakalım hangisi iyilik. Onun evi gördüğüm oluyor mu? Olmaz arkadaşlar. Onun evi gördüm diye bir şey mi olur? Onun evini gördüm olur.
Hı hı.
Peki onun evi güzel oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor.
Bu benim, senin, onun, bizim, senin, onların koyarken sakın kelimeye koymayın. Cümleyi tamamen okuyun.
Aynen.
Onun evi güzel oluyor mu? Oluyor. Bak burada da mesela sadece şöyle baksak onun evi oluyor ama onun evi gördüğüm olmuyor. Tamam mı? Buradaki o zaman iyilik eki, şu iyilik. Peki şuradaki iğne hal eki.
O da halik.
İyi hali belirtme gösterme durum eki.
Belirtme hali.
Değil mi? Hal eki diyelim şuna. Şimdi o zaman yukarıya bakalım soruya. Ankara il sınırlarının onun sınırları oluyor mu arkadaşlar?
Oluyor.
Oluyor.
Oluyor. Onun sınırları olduğu için iyilik.
İyi.
Onun sınırlarının kuzeyinde uzanan Kirmir Çayı Vadisi eşsiz bir coğrafya.
Ama onun iklimi olmuyor.
Akdeniz iklimi görülen demiş. Onun iklimi oluyor mu?
Onun iklimi.
Oluyor.
Oluyor.
İyilik.
Onun iklimi oluyor. Buradaki ne oluyor? İyilik oluyor. Değil mi?
Hı hı.
Onun iklimi Akdeniz iklimi yani onun iklimi. Hatta şöyle bir şey diyebiliriz. At tamlamalarındaki sol taraf ne der zaman için?
Tamlayan.
Tam.
Sağ taraf.
Tamlanan.
Bu tamlanan eki aynı zamanda eşittir iyilik ekidir.
Tamlanan.
Sen tamlanan ekini bulursan zaten iyilik ekini bulmuş olursun.
Hı hı.
Bak canlı canlı soru üzerinden gösteriyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Devam edelim. Mesela bir de ne demiş? Bu bölge birçok endemik Bitki türüne demiş. Peki onun türü şeklinde bir şey oluyor mu? Onun türü.
Onun türünü olmuyor.
Oluyor. Ama bitki türü işte.
Oluyor. Aynen onun türü.
Bitki şey Korhan hocam bu onun türü bana saçma geliyor diyorsan şey taktiğinden yap.
Hmm.
Bitki türü ne tamlaması? Belirtisiz ad tamlaması değil mi?
Belirtisiz.
Korhan hocam onu da unuttum, onu da hatırlatın. Belirtisiz ad tamlamasını nasıl buluyorduk? Ne soruyorduk belirtisiz ad tamlamasında tamlanana? Ne türü?
Hmm.
Ne türü? Bitki türü.
Ne türü? Bitki
Aa lan bak direkt oldu böyle. Ne iklimi?
Akdeniz
Bak
Akdeniz iklimi.
iklimi.
bak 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 şova geçtik. Ne sınırları?
İl sınırları.
Ankara sınırları.
İl sınırları. Allah demek ki bunların hepsi belirtisiz ad tamlamasıymış. Sağ taraftaki de tamlanan ekiydi. Tamlanan eki eşittir iyelik eki.
Aynen.
Ulan bir dakika o zaman ben belirtisiz ad tamlamasında tamlanan ekini bulursam iyelik ekini de bulmuş olurum.
Aynen öyle.
Çok iyi gidiyoruz. Devam ediyorum. Bak yine bizim taktik ne taktiği nasıl işe yarayacak seyret. Ev sahipliği.
Ne sahipliği? Ev sahibi.
Bak taktiği ne güzel anlamış.
Aynen.
Ne sahipliği? Ev sahipliği. O zaman bu da onun sahipliği anlamında olduğu için bu da iyelik.
İyilik.
Bak seyret. Şimdi patladık o zaman.
Hı hı.
Soru mu yanlış? Ben yanlış mı çözdüm? Bak seyret.
Ha.
Ne dokusu? Kent dokusu. Bu da oluyor.
Ama orada
Ama bak burada bir U daha var.
Onun
aynen.
Bak.
dokusunu.
Bak nasıl bir afacanlık yapmış seyret. Bunu sizin için açıyorum şuraya. Dokusunu. Doku kelimenin kökü. S kaynaştırma. U, N, U. Bak doku kelimenin kökü ya. Onun dokusu oluyor mu?
Hı hı.
Oluyor. Şu iyelik.
Oluyor.
Haklısınız. Ama bak sonda bir U daha var.
Ama orada
Bu da ne? İ hali işte. Belirtme gösterme durum eki.
Hı hı.
Yani sana iki tane I, I, U'yu ard arda gelirse mesela evini, onun evini falan derse ikincisi %100 garanti ediyorum şeydir.
şüphelenecek.
Ve belirtme gösterme durum ekidir, İ halidir.
Hı hı.
Çok tatlı bir kısa yoldur bak. Mantığını anladınız mı? O zaman buradaki de ne oluyor?
Hı hı.
Sadece burada var, o zaman 5 oluyor cevap. Bak bütün ayrıntıları canlı canlı çözüyoruz. Şimdi adam mesela sana sıfat fiil sormuş. Korhan hocam böyle bana böyle kuru kuru soru çözmeyin. Bunu bahane edip ben size konuyu hatırlatayım. Sıfat fiil neydi? Bizim iğrenç bir şekilde bir kısaltmamız vardı. Belki hatırlarsınız.
Anası
Anası mezar
Anası
mezar
dikecekmiş.
mezarlığı.
İstediğin kadar anası mezar dikecekmişi bil, hiçbir işe yaramaz. Cümle içerisindeki yerini de bilmen lazım. Bu afacanlar ne yapıyor biliyor musun? Soruyu bahane edip konu anlatıyorum şu anda. An karşımıza en diye çıkar taş çatlasa. Bak ının onun diye hayatta çıkmaz ha. Ası esi diye çıkar. Mez maz diye çıkar. Ar, er, ır, ir, ur, ür diye çıkar. Dık, dık dik duk dük diye çıkar. Az önce öğrettim.
Tı tı tı.
Fransızca konuşmuş ya. Tık di tuk di, tık di tuk di diye görürsen bir yere direkt yapıştırabilirsin. Dık di duk di diye çıkar. Tık diye çıkar. Bunların bu şekilde hepsi çıkar. Ecek acak diye çıkar. Mış da mış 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 diye çıkar. Bu afacanların görevi ne biliyor musun? Bak şuraya bir sıfat fiil yazalım. Sıfat fiilin diğer adı neydi? Serdar.
Ortak.
Evet, bu iğrenç espri yapmak zorundayım çünkü diğer ismini unutuyorlar genelde arkadaşlar. Serdar Ortaç, tamam mı? Burada sıfat fiiline temel görevi şu baba. Sıfat fiil ne yapıyor? Fiili sıfat yapıyor. Bak tersten oku.
Hmm.
Aynen.
Tamam mı? Böyle tersten oku derken çirkinleşme. Leave, da, fız falan değil de. Sizin yaptığınız gibi değil de.
Nasıl sorusunu soruyor.
Tersten oku. Evet, bir de nasıl sorusunu soruyorduk ama neye soruyorduk? İsme soruyorduk. İsme sorarsak ne oluyor? Yine sıfat mantığında karşımıza çıkıyor. Peki buradaki kalıba bakalım. Aynı mantıktan sıfat fiil tarzı bir şey var mı yok mu bir ona bakalım. Artık eklere biraz hakim miyiz ya, ona göre yapabiliriz. Hemen bir tane örnek vereyim, öyle anlatayım. Mesela çalışan adam desem.
Nasıl adam?
Çalışan.
Çalışan adam.
Burada bak bunun tek görevi şudur. Adın gibi emin olduğum bir fiili ne yapar? Sıfat yapar. Çalışmak fiilini gerçekten de sıfat yapmış mı?
Hı hı.
Yapmış. Adın gibi emin olduğum bir fiil ne olmuş? Sıfat olmuş. Buna ne diyor manyaklar? Pardon, afacanlar. Lan bu kaçıncı manyak oldu? Sıfat fiil diyoruz. Tamam, manyak. Cici, güzel anlamda söylüyorum manyak. Şimdi bakıyoruz.
Bu niteleme de oluyor değil mi hocam?
Niteleme de oluyor aynı zamanda. Harikasın. Aynı zamanda niteleme sıfat diye de alabilirsin. Şimdi bakıyoruz. Hangileri sıfat fiildir demiş. Artık biraz hakimiz. Yunanca bir kelime olan. Sizce buradaki sıfat fiil mi?
Olmak.
Bakalım hemen.
Olan.
Olmak. Olan.
Kelimenin kökü ne? Fiile gelmiş mi gerçek?
Olmak. Olmak.
Olmaktan olan. Bazen öğrenciler çirkinleşip şöyle bir şey yapıyor. Bana bir öğrenci dedi ki az önce dedi ha, çok da başarılı bir öğrenci. Olmasına rağmen bana soruyor. Hocam dedi arasından da sıfat fiil yok mu? Yeni öğrenmiş ya. Am var. Oğlum dedim kelimenin kökü affedersin de şey mi? Arasında, arasında, arasında. Söyleyemiyorum bile. O yüzden buradaki ne? Hatta benim adımda sıfat fiil olduğunu iddia edenler var ya. Öğrencilere bunu anlatıyorum. Gülüyor. Adam şey diyor. Hocam diyor sıfat fiil. Oha. Nerede sıfat fiil? Kork. Kork mu kelime? Fiile gelecek. Bunlar da sıfat. Bak çalışmak. Bak olmak. Berkay nasıl köke indi? Dedi ki olmaktan geliyor dedi. Olmaktan olandır dedi. Çat diye vurdu oradaki olayı. Peki devam edelim. Erek olarak demiş. Erek arak diye bir sıfat fiil ekimiz var mı?
Hayır.
Şuradaki ekler. Yok değil mi?
Mm-mm.
Hemen öğretelim. Bu da zarf fiildir arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki bu sıfat fiil değil.
Hı hı. Patladı.
Bunu patlattık. İki olanları eleyelim. Siz böyle hemen eleme yaparsınız ya. Benim de bu sefer öyle yapasım geldi. Ölçülmesi. Burada saf öğrenci, kötü anlamda saf demiyorum, bilmeyen saf öğrenci direkt ne diyor biliyor musun bana ilk başta?
Ölçülmekte.
Hocam diyor işte esi, anası bakın esi, esi. Lan oğlum kelimenin kökü şey mi? Ölçülüm, ölçülüm. Tarkan'ın parçaları gibi oluyor. Söyleyemiyorum bile. Bak ölçülüm. Söyleyemiyorum. O yüzden ne bu kelimenin kökü? Ölçülmek. Burada M'dir ek. Burada aslında if clause mantığından hareketle isim fiil var. Tamam, çirkinleşmiyorum. Peki diğerine bakalım. Gelmeye bakalım. Gelmeye de ne var? M yine isim fiil. Sıfat fiil var mı burada? Yok. O zaman şunları çakalım hemen. Tak. Tak. Bunlar da değil. Başladı. Fransızca bilen adamlarsınız. Fransızca konuşun.
Sertleşme mi?
Tık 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 tık.
Değil.
Tıkdı dukdu. Burada ne var?
Yumuşama.
Tıkdı dukdu var.
Hayır.
Sertleşme dedin. Hatanı affettir. Burada ne var aynı zamanda?
Yumuşama. Hayır.
Yumuşama var.
Yumuşama.
Hem yani şov da yapayım dedim. Konumuzla alakası yok ama burada sıfat fiil dediğimizde bak burada sıfat fiil var. Burada da sıfat fiil var. Kaymak gibi bak ne yapıyoruz? Şlak. Kaç bin kişiyi geçtik bu soruyla işte. İnsanlara farkı buradan atacaksınız arkadaşlar. Paragraf öyle ya da böyle yapıyorlar. Bak bunlardan millete farkı atacağız. Tamam. Diğerine bakalım. Oo, cümlenin ögeleri sorusu geldi Berkay Baba. Bak sana özel anlatıyoruz ha. Aslında bu senin uygulaman yani. O yüzden çok dikkatli dinle. Ögeleri özne, zarf, tümleci, yüklem şeklinde sıralanmıştır. Şey yapayım mı?
İlk önce zarf tümlecinin sorusu.
Sorularını hatırlayalım. Doğru.
Ne zaman kadar nasıl?
Tamam. Cümle karşımıza çıktığında öncelikle neye bakıyorduk?
Hadi kapışalım.
İsim kökü falan.
Yüklem.
Yüklem.
Yüklem. Sonra.
Ha.
Özne. Yök.
Sonra.
Yök taktiğinden yürüyelim.
Yok değil oğlum. Yok Yüksek Öğretim Kurulu. Biz ne diyorduk? <laughs> Biz ne diyorduk? Yön.
He.
<laughs> Yönümüzü şaşırmıyorduk. Sen iyice üniversiteli olmuşsun. Evet. YÖK falan diye düşünmeye başladıysan çok güzel. Yön, yüklem, özne, nesne. Öznenin soruları neydi? Kim, ne? Nesne kendi aslında kaça ayrılıyordu? Bu arada çok iyi cevaplıyorsun.
Belirtili belirtisiz.
Belirtisiz.
Hah, aferin. Hah, tamam. Belirtili, belirtisiz. Belirtilinin soruları neydi?
Kime, neye,
Neyi kim?
Neyi kim belirtili?
Ne kimi?
Ne çabuk unuttunuz. Neyi kim belirtili?
Ha evet.
Ne kim?
Belirtili neyi kimiydi? Belirtisinin sorusu neydi?
Ne?
Söyledim zaten. Belirtisinin sorusu neydi? Söylüyorum zaten.
Ne? <laughs> Ne?
Ne?
Belirtisinin sorusu neydi?
<laughs> Ne?
<laughs>
ne ki?
Evet. Tamam. Çirkinleşmiyoruz. Belirtisinin sorusu neydi zaten arkadaşlar? Tamam mı? Peki bakalım. Burada zarf tümlecinin soruları nelerdi?
Ne zaman ne kadar nasıl?
Yıllardır bu soruyu bekliyordun herhalde. Aferin, harikasın. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, neyle, kimle? Bunlar zarf tümlecinin sorusuydu. Bir önceki videomda var falan, böyle tipler vardır ya. Peki dolaylı tümlecin soruları neydi? E deden olayı vardı ya. İnebilir misin? Bak ilkini sana söyleyeyim.
Nereden, kimden?
E deden diye iniyorsun. İlkini ben söyleyeceğim.
Hmm.
E deden diye iniyorsun. Neye?
Ne ne?
Neyden?
Neyde? Neyden?
Ha, tamam.
Nereye? Sıra sende.
Nereden?
E D'den diye in. Doğru dedin aslında da sırayla git. Nereye?
Nereye?
Nerede?
Nerede?
Nereden? E D'den. E D'den. Kime? Sen de.
Kime? Kimden?
Arkadaşlar bu D ekine bir gıcıklığınız mı var?
Kime? Kimde? Kimden?
Heh, evet, kimse D'yi söylemiyor.
<laughs>
Kime? Kimden? D'yi söylemeyeceğim.
Kime?
Kime? Kimde? Kimden?
Kimde, kimden?
Harika gidiyorsunuz. Çok iyi gidiyorsunuz. Evet, bazı şeyleri açmışsınız. Tamam, başlıyoruz o zaman. Moralimizi bozmuyoruz. Başaracağız. Özne zarf tümleci yüklem şeklindedir diye söylemiş. Arkadaşlar direkt öğretmen içgüdüleriyle şurayı bir yakaladım da yine de hepsini bölmek istiyorum sizin için. Amelelik yani işçilik yapacağız, tamam mı? Amelelik kötü bir şey değil. Amel iş demek, amele işçi demek aslında. Tamam mı? İşçilik isteyen güzel bir soru. Başlıyoruz. Doğa Derneği 4 yıldır buradaki kara akbabaları izliyor. İzliyor yüklem. Yön taktiğinden gidiyorum. Kim izliyor?
Hı hı. Doğa Derneği.
Çok iyi gidiyorsun. Özne. Doğa Derneği neyi izliyor?
4 yıldır buradaki kara
Evet. Ben ne zamandır izlediğini sormuyorum.
Kara Akbabaları.
ha, kara akbaba.
Buradaki bak tamlamalar bölünmez.
Buradaki. Aynen.
Buradaki kara akbabaları. Buradaki ne oluyor?
Hı hı.
Nesne.
Nesne.
Ne zamandır izliyor?
4 yıldır.
4 yıldır dolardır.
Ah, ah kalbim.
Aman zarf
Zarf tümleci şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu özne zarf tümleci nesne yüklenme, o zaman bu değil.
Aynen.
Bir de işin cinliğini öğreteyim. Mesela burada başta özne olduğu için bakmaya devam ettim. İkisi de zarf. Baktım başta özne falan yok, hemen geç onu.
Hı hı.
Biz çünkü böyle bir şey arıyoruz. Hepsini saf gibi ögelerini ayırma.
Aynen.
Tamam. Kanat açıklığı 3 metreyi bulan kara akbabalar. Bu bölgede dev bir gölge şeklinde. Rahatlıkla fark ediliyor. Fark ediliyor yüklem.
Aynen.
Zaten bak bir cinlik öğreteyim mi size?
Şimdi kanat.
Nerede fark ediliyor?
Bu bölgede.
3 metreyi bulan kara.
Bu bölgede. Bak
Bu
Hı hı.
nerede? Bu bölgede.
bölgede aynı.
Bölgede.
Dolaylı tümleç var mı burada?
Evet.
Hı hı.
Yukarıda dolaylı tümleç var mı?
Patladı.
Patladı, hiç uğraşma. Bırak millet saf gibi ögelerini ayırsın. Sen hiç uğraşma. Dolaylı tümleç burada yok ki. Geç. O zaman moralin de düzelir, biliyor musun?
Hı hı.
Sadece tepesi düzleşecek yaşa ulaşan karaçam ağaçlarında yuva yapabiliyorlar.
Yapabiliyorlar.
Hı. Tamam, kim yapabiliyor? Bak ya da şöyle yapalım.
İşte hatta dediğiniz başta dediğiniz hocam.
Evet, nerede yuva yapabiliyorlar?
Hı, Karaçam ağaçlarını.
Karaçam ağaçlarında. Değil mi? Tepesi sadece tepesi düzleşecek yaşa ulaşan karaçam ağaçları. Bu dolay tümleç.
Aynen.
Hiç bakmam bile. Bak nasıl rahatlıyoruz bak.
Patladı.
Kara akbabalar uzun zamandan beri Milli Parkı'nda sembolleridir. Bu cümlenin yüklemi ne?
Hmm.
Milli Park'ın
Sembolleri
Milli Park'ın
sembolü.
Sembolleridir diyecek millet.
sembolleridir.
Ama benim öğrencim ne diyecek?
Milli Park'ın
Milli Park'ın, aferin.
Milli Park'ın.
Tamlamalar ve vatan ve tamlamalar bölünmez demiştik ya. Milli Park'ın sembolleridir yüklem. Ne Milli Park'ın sembolleridir? Kara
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 akbabalar.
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 Çok iyi gidiyorsunuz özne.
Aha işte.
Peki ne zamandır bunun sembolleridir?
Uzun
Uzun zamandan beri.
Uzun
Bu
zamandan beri.
zaman beri var.
da zarf tümleci oldu. Çat vurduk. Şov yapıyoruz. Orman Genel Müdürlüğü planlarını bu devasa yırtıcıları koruyacak şekilde hazırlıyor. Neyi hazırlıyor?
Hazırlıyor, yüklem.
Bak bak bir şey yakaladım bak seyret. Neyi hazırlıyor?
Planlarını.
Ha, bu nesne yukarıda nesne yok ki.
Aynen.
Hiç bakmam bile.
Hmm.
Aynen.
Bak bu da işin cinliği. Ama soruları mutlaka hep yükleme sorun. Çok karışık gibi gözüken bir cümle ögeleri sorusunda çat diye halletmiş olduk. Son soru baba. Fazla da sıkmayacağız sizi. Şuraya bakalım. Hatta şunları silelim. Tek kalemde sildim kendime. Şunları bir silelim güzelce. Tamam tamam. İnce yapmayacağım. Bundan sonra ince espri. Tamam. Tamam. İğrenç, iğrenç. Tamam. Şimdi hangisi yoktur? Allah her şey var. Neler tekrar edeceğiz? Şimdi sıralı cümle dediği baba. Sıralı cümle neydi? Ard arda bitmiş cümleler sıralanıyordu.
Arda arda gelen cümle.
Şeyi hatırlıyor musunuz mesela? Sigara içti, öldü. Sosyal mesaj verelim. Sigara içti, öldü. Bitmiş cümleler ard arda sıralanırsa sıralı cümle oluyordu.
Hmm.
Sigara içmek öldürür.
tekil.
Bu neydi?
Bağlı mı?
Bu da birleşikti. İki tane yüklem olup eylemsiyle kurulursa da birleşik oluyordu.
Hı.
Değil mi? Sigara içmek. Sigara içti. Basit.
Basit cümle.
Basit cümle.
Sigara içti ve öldü.
Bağlı cümle.
Bu da bağlı. Bağlaç olunca da bağlı oluyordu. Bileşik çekimli fiilde kaç kip eki var?
İki kip
İki peki.
Kaç kip eki var?
İki kip eki var.
İki kip eki var. Hemen yazalım bir örnek gali. Geliyordu gali. Yoktu. Kaç kip eki var?
İki.
İki kip eki var. Kaç kip eki var? Tamam, çirkinleşmiyorum. Peki işaret zamirine bakalım. İşaret zamirinde neye dikkat ediyorduk? Mesela şunu. Şunu getir dersem işaret zamiri oluyordu sevgili Pıtırcı. Şu kalemi getir dersem ne oluyordu baba?
O da aynen.
İşaret sıfatı oluyordu.
İşaret sıfatı.
Oluyordu.
Hatırlıyor musunuz? Bak her şeyi bahane edip konu tekrar yapıyoruz.
Aynen. Zamir de işte getir olacak.
Zamir buydu.
Aynen.
Şunu getir zamir.
Hı hı.
Çünkü ne getir?
O da fiil.
Mesela şu silgiyi getir dersem sıfat olur.
İşte o sıfat.
Şunu getir dersem silgiyi söylemezsem zamir oluyor.
Zamir.
Zamir.
Zamir oluyor.
Tamam mı? Belgisiz sıfata bakalım. Belgisiz sıfatta neye dikkat edebiliyoruz? Mesela onda da şöyle bir şey veriyor adam sana. Belli olmayacak. Mesela hiçbir insan yok vay efendim. Hatta şunu çok büyük afacanlık yapar. Her şey, her belgisiz sıfattır. Bak bunu çoğu öğrenci bilmez. Veya iyi bir adam desem. Şuradaki biri hep atlarlar, kaçırırlar. Bir belgisiz sıfattır. Burada ben şey anlamında mı söylüyorum? İyi bir adam, iyi iki adam, iyi üç adam anlamında söylemiyorum. Herhangi bir adam anlamında söylediğim için buradaki nedir?
Hı hı.
Belgisiz sıfattır. Tamam mı? Buradaki belgisiz sıfat. Mantığı anladık mı? Var mı sıkıntı?
Hı hı.
O zaman gösteri baş. Ha, durum zarfını da gösterelim. Ben Berkay senin durumunu sormak için hangi soruyu sorarım sana?
Ya o zaten.
Senin durumunu sormak için.
Nasıl?
Gelmiş nasılsın?
Nasılsın derim değil mi?
Aynen ne?
Nasılsın? O zaman bak taktik. Unutmayın, sınavda heyecanlanırsınız. Durum zarfında eyleme ne sorusunu soracaksın?
Nasıl?
Nasıl sorusunu soracaksın. Bak Korhan Hocam ben zarfı da unuttum ya. Zarf neydi? Zarfın son harfi ne?
Nasıl araba?
F.
Fiili niteliyor.
Güzel araba.
O zaman F'den aklımıza gelsin. Zarf fiili niteler. Fiili niteleyen zarftı. Peki sen fiile nasıl, hangi soruyu soracaksın? Nasıl? Sorusunu sorarsan harikasın.
Nasıl yazıyor? Güzel yazıyor.
O tarz bir şey. O zaman gösteri başlasın. Kapışıyoruz. Başladık mı? Hazır mıyız? Şimdi sıralı cümle bakalım. Önce bir turlayayım.
Nasıl dinliyor?
Bak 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 bak. Dur dur dur.
Heyecanla dinliyor.
Tamam onu buldun.
Aynen.
Hadi ya senin de şevkini kırmayayım. Önce senin bulduğunu söyleyeyim. Nasıl dinliyor? Heyecanla dinliyor deyip eyleme yakaladı. Eyleme nasıl sorusunu sordu. Durum zarfını bulduk mu?
Aynen.
Bak moralimiz de düzelir. Çat bir seçeneği eledik ve eminiz. Şeye bakalım. Belgisiz sıfat var mı? Bak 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 bak. Başka bir zaman.
Başka bir zaman.
Aynen. Şuradaki
Başka iki zaman. Başka üç zaman anlamında mı söylüyor? Yok. Belli değil. Belgisiz sıfat. Yanında da ad var. Adı da belirtiyor. Peki birleşik çekimli fiil kaç kip eki var?
İki kip.
İki.
Var mı öyle bir şey? Bakın. İki kip eki alan bir yüklem bulun.
Hı hı.
Siz bulursanız, aferin bak.
Saklıyordu, saklıyordu.
Hepsini ben anlatmayayım.
Aynen saklıyordu.
Etüt hocası gibi ben anlatmayayım. Siz bulursanız unutmazsınız. Yor ve du. İki kip eki var.
Aynen.
Bak al. Vur kafasına. Çat. Sıralı cümle ne? Bitmiş cümle arda arda sıralanacak. Bak şimdi. Babasının anlattığı hikayeleri heyecanla dinliyor. Virgül.
İnce uzun falan.
İnce uzun parmaklarının arasında taşıdığı kalın kitabın ne anlattığını öğrenmeyi başka bir zamana saklıyordu.
İşte sıralı.
Al işte sıralı cümle. Tak. Şunu getir, bunu getir. Şurada, buraya, oradan. Öyle bir şey yok. O yüzden doğru cevap Ceyhan. Arkadaşlar biraz yorduk sizi. Bu çok uzun bir video oldu ama bütün dil bilgi sorularını halletmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.